The grass where he lay was blood-soaked.
It was obvious that this was a homicide.
Missouri Üniversitesi kampüsü Springfield, Missouri'de yer almakta. Üniversite öğrencileri bu yüzden bölgeye akın ediyorlar. Üniversite kasabasının gece hayatının tadını çıkartıyorlar. beş Haziran iki bin dört sabahında bazı öğrenciler üzerinde sadece boxer olan iki evin arasındaki çimlerde yatan bir erkek gördüler. Öğrenciler onun bir önceki akşam çok fazla içtikten sonra bayılan bir öğrenci olduğunu düşündüler. Ancak ona yaklaştıklarında bu adamın ölmüş olduğunu anladılar. Genç adamın kimliği kısa bir zaman sonra üniversite öğrencisi Jesse Valencia olarak belirlendi. Dostlar, lütfen abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. İyi seyirler. Jesse James Wade Valencia, Şubat bin dokuz yüz seksen birde Missouri Perryville'da dünyaya geldi. Orada doğdu ve orada büyüdü. Luke Valencia ve Linda Ba Valencia'nın oğluydu. Jesse bebekken ailesi boşandı. Bu yüzden Jesse zamanının büyük bir çoğunu annesiyle geçirdi. Henüz küçük bir çocukken Jesse, annesi, büyük annesi ve büyük babasıyla beraber Kentucky kırsalındaki çiftliklerde çok fazla zaman geçirdi. İki kız kardeşi vardı. Annesinin tek oğluydu. Jesse çok genç bir yaşta annesine eşcinsel olduğunu anlattı. Ayrıca annesine genç yaşta öleceğine dair içinde garip bir his olduğunu söyledi. Ama bunun sebebini açıklayamadı. Annesi evladını sorgusuz sualsiz sevdi. Onu kabul etti. Bir yetişkin olduğunda Jesse'yi destekledi. Jesse yakışıklı ve karizmatik bir genç adamdı. Üniversiteye gitmek için Columbia, Missouri'ye taşınmadan önce henüz lisedeyken erkek bir model olarak görev aldı. Jesse, Missouri Üniversitesi'nde hukuk öncesi ve gazetecilik okuyan bir gençti. Avukat olmayı amaçlıyordu. Okuldayken Jesse bir üniversite öğrencisinin gece hayatından zevk aldı. Parti yapmayı ve iyi vakit geçirmeyi severdi. Jesse'nin tek eşli bir ilişkiye girmeye hazır olmayan birçok dostu ve cinsel partneri vardı. Jesse'nin cansız bedenini bulan polisler bunun bir cinayet ve de vahşi bir olay olduğunu hemen anladılar. Jesse'nin boğazı tırtıklı bir bıçakla kesilmişti. Kesilmeden hemen önce boğulmuştu. Bedenindeki morluklar Jesse'nin kendini savunmak için savaştığını gösteriyordu. Neden öldürüldüğüne, bu korkunç suçu kimin işlediğine dair hiçbir ipucu yoktu. Bazıları bunun belki de nefretten kaynaklı bir suç olduğunu düşündü. Bunun neden ve nasıl olduğuna dair herhangi bir ipucunu araştırmak için Jesse'nin dostları ve cinsel partnerleriyle konuşuldu. Jesse'nin dostlarından bir tanesi Jesse'nin Kolombiya polis memurlarından biriyle ilişkisi olduğunu söyledi. Tanık, Jesse'yi o polis memuruyla ilişkiye girerken görmüştü. Jesse'nin dairesinde beraberlerdi. Tanık, dedektiflere polisin neden orada olduğuna dair emin olmak için epey bir mücadele verdiğini söyledi. Daha sonra memurun hem Jesse'ye hem de kendisine bunun bir sır olarak kalması için yemin ettirdiğini anlattı.
Ayrıca Jesse daha sonra o memura kızmış, onu polis departmanından kovdurmakla tehdit etmişti. Tanık o polisin adını bilmiyordu. Yalnızca soyadının Anderson olduğunu biliyordu. Anderson soyadına sahip iki memur vardı. Hemen bir soruşturma başlatıldı ancak tanığın verdiği tanıma uyan kimse bulunamadı. Bir polis memuru yaka kartının çalındığını söylemişti. Dedektifler o tanıktan memurların fotoğraf albümüne bakmasını talep ettiler. Tanık buna gerek olmadığını, o şahsın koridorda yanından geçtiğini anlattı. Teşhis ettiği memur, Jesse'nin cansız bedeni bulunduğunda ona ilk müdahaleye giden memurlardan biriydi. Adı Steven Rios'tu. Steven Rios, Jesse öldürüldüğünde yaklaşık iki yıldır Kolombiya Polis Departmanı'nda çalışan yirmi yedi yaşında bir memurdu. Kayıtlar iki bin dördün Nisan ayında Rios'un gürültülü bir parti sebebiyle Jesse'yi tutukladığını gösteriyordu. Jesse'nin dostlarına göre Jesse, Steven'ın aracına bindi ve o anlarda Steven Jesse'ye bazı şahsi sorular sordu. Sonra da Jesse'ye kendisiyle beraber olması şartıyla onu serbest bırakacağını söyledi. Jesse annesine bu ilişkiden bahsetti. İlk anlarda ondan hoşlanıyordu. Zamanla bu durum değişti. Jesse'nin dostları dedektiflere Jesse'nin daha sonra Steven'dan korktuğunu anlattılar. Steven neredeyse onu her gün takip ediyordu. Jesse'nin ailesi ve dostları tarafından iki farklı hikaye anlatıldı. İlki Jesse'nin onunla beraber olduktan sonra Steven'ın Jesse'nin sicilini silmeyince üzülmesiydi. İkincisi Jesse'nin Steven'ın evli olduğunu öğrendiğinde yıkılmasıydı. Her iki versiyonda da Jesse onunla yüzleşmeyi, daha sonra polis departmanındaki amirlerle görüşüp onu kovdurmak istiyordu. Dedektifler arkadaşları Steven Rios'la yüzleşti. Steven Jesse'yi haftalar önce tutukladığını itiraf etti. İlk anlarda Jesse ile işi dışında herhangi bir şekilde ilişkisi olduğunu reddetti. Dedektifler onu Jesse Valencia ile ilişkiye giren bir adam olarak tanımlayan bir tanık olduğunu açıkladığında Steven hikayesini değiştirdi ve her şeyi kabul etti. Üçü görevdeyken olmak üzere en az altı kez Jesse ile beraber olmuştu. Ancak ölümüne karıştığını inkar etti. Jesse'nin bir komşusu, Jesse'nin önceki gece, gece geç saatlerde biriyle kavga ettiğini duyduğunu ancak sarhoş olduğunu ve zaman ayıramadığını itiraf etti. Steven Rios'un karısı, Jesse'nin muhtemelen öldürüldüğü gece, gece geç saatlerde bebek için biberon hazırladığını anlattı. Eşinin o gece eve ne zaman geldiğini hatırlayamadığını anlattı. Steven'ın kıyafetlerinin darmadağınık veya kanlı olmadığını aktardı. Steven, Jesse'nin öldüğü gece memur arkadaşlarıyla birkaç bira içtiğini, sonra eve gittiğini aktarmıştı. Steven'ın mazereti meslektaşları ve eşi tarafından doğrulanmış gibi görünüyordu. Bununla beraber birden fazla memur Steven Rios'u düzenli olarak yanında tırtıklı bıçak taşıyan birisi olarak anlattılar. Ancak Steven, eşi tarafından desteklenen bir iddiayla böyle bir bıçak taşımadığını iddia etti. Evinde yapılan bir aramada bıçak ve suçlayıcı herhangi bir kanıt bulunamadı.
Olay yerinden toplanan ve cinayeti Steven Rios'a bağlayan başka kanıtlar da vardı. İlk olarak Steven Rios'un D N A'sı Jesse Valencia'nın tırnaklarının altında bulundu. Bu ikisi arasında cinsel bir yakınlaşmanın sonucu olarak açıklanabilirdi. Ancak Steven, Jesse'yi altı gündür görmediğini söylüyordu. Jesse'nin düzenli olarak duş aldığı biliniyordu. Sık sık ellerini yıkardı. Bu da D N A'nın cinsel bir karşılaşmadan olma olasılığını azaltıyordu. İkinci delil otopsiden geldi. Jesse Valencia altında bir kan birikintisiyle çimenlerin arasında yüzüstü yatarken bulunmuştu. Kan, Jesse'nin boynundan yatay olarak akarak göğsünü ve vücudunu kandan arındırmıştı. Bu, adli tıp görevlisine Jesse'nin yatar pozisyondayken boğazı kesilmeden önce büyük olasılıkla boğularak bayıldığını gösteriyordu. Adli tabip temiz tıraşlı göğsünden birkaç kıl aldı. Bu kıllar Steven Rios'un D N A'sıyla eşleşti. Steven Rios bir cinayet davasında baş şüpheli olduğundan departmandan izin alarak ayrıldı. Karısına Jesse ile ilişkisi olduğunu itiraf etti. Ancak ölümüyle herhangi bir alakası olmadığını söylemeye devam etti. Baş şüpheli olduğunu anladıktan sonra bir pompalı tüfek satın aldı ve kendini öldürmekle tehdit etti. Gözaltına alındı ve bir akıl hastanesine yerleştirildi. Akıl sağlığı tesisindeyken Steven kaçmayı denedi. Bir otopark tepesine tırmandı ve bir kez daha intiharla insanları tehdit etti. İntihar girişimleri onun suçlu olduğuna dair bazı ipuçları veriyordu. Ancak Steven bunun eşcinsel bir erkek ve zina yapan biri olarak görevden alınmasıyla alakalı olduğunu öne sürdü. Steven birinci derece cinayetle suçlandı. Dedektifler, eşinin ifadesine göre Steven'ın sabah beş civarında karakoldan ayrıldığını ancak sabah beş buçuk civarına kadar eve gelmediğini öğrendiler. İddia makamı Steven'ın o gece Jess'in dairesine gittiğini öne sürdü. Ancak bu kabul edilebilir değildi. Evli olduğu ve muhtemelen Jesse'nin sicilini silme sözünü tutmadığı için Jesse ile yüzleşmiş olmalıydı. D N A kanıtı ve Jesse'nin sık sık e-posta gönderdiği bir arkadaşı arasındaki yazılı iletişimin kanıtları vardı. Jesse, memurla ilgili hayal kırıklığını dile getirmiş ve Steven'la yüzleşeceğini söylemişti. İddia makamı ayrıca Jesse'nin göğsünde bulunan kılların kökünün bozulmamış olduğunu ve bunların zorla alındığını gösteren kanıtlar kaydetti. Jesse'nin göğsündeki ve sırtındaki morarma desenleri polis memurlarının bir zanlıyı dizginlemek için yaptıkları yandan boğulmayla tutarlıydı. İddia makamı Steven'ın Jesse ile karşılaştıktan sonra ona saldırarak onu kıstırdığını iddia etti. Jesse hayatı için mücadele etti ama bir şekilde bastırıldı. Jesse yerde yatarken Steven yanındaki bıçakla boğazını kesti. Steven Rios'un eşi Libby, onun masum olduğuna inanmasına karşın boşanma davası açtı. Bugüne dek Steven'ın o sabah üzgün, telaşlı ve kanlı olmadığını iddia etti. Hikayenin mantıklı olmadığını, Steven'ın katili olmadığına inandığını aktardı. Steven'ın aracında ve de evinde önemli deliller bulunamamıştı.
duruşmada ifade verdi. Avukatları Steven'ın o gece, gece geç saatlerde Jesse'ye gitmediğini, onunla genelde vardiyasında buluştuğunu aktardılar. Ayrıca Jesse'nin öldüğü hafta ikisi arasında kısa mesaj veya telefon görüşmesi olduğuna dair hiçbir kanıt yoktu. Jüri Steven Rios'u suçlu buldu. Şartlı tahliye hakkı olmaksızın ömür boyu hapse mahkum edilmesini önerdi. Ancak iki yıl sonra bir yargıç Jesse'nin dostlarının ifadesinin çoğunlukla söylenti olduğuna, ilk duruşmasında kabul edilmemesi gerektiğine karar verdi. Steven'ın mahkumiyeti bozuldu ve kendisine yeni bir duruşma hakkı verildi. İkinci duruşmada savunma ekibi jüriyi zinayı cinayetle karıştırmamaya çağırdı. Steven Rios'un karısını Jesse ile aldatmaktan suçlu olduğunu ancak cinayet konusunda masum olduğunu anlattılar. Bu duruşmada jürinin Jesse'nin Steven'ın devirme planına ilişkin ifadeyi dinlemesine izin verilmedi. D N A kanıtlarını aldılar. Ancak savunma Jesse'nin tırnaklarının altında başka bir adamın D N A'sının bulunduğunu savundu. Bu adam Jesse'nin ölümünden kısa bir zaman sonra şüphe listesinden çıkartılan Jesse'nin cinsel partneriydi. Savunma ayrıca Steven'ın saçlarının da Jesse'nin yatağında bulunduğunu, bu yüzden belki de kirli çarşaflarda yatan Jesse'nin göğsünde de bulunmuş olabileceğini söyledi. Jesse'nin mazereti o sırada evde olmadığını kanıtlıyor gibiydi. Jesse ile ilişkisi olduğu iddia edilen bir başka adam da yedek şüpheli olarak gösterildi. Bu adam o gece Jesse'yi iki kez aramıştı. Ancak Jesse ile yakın bir ilişkiye girdiğine veya onu öldürdüğüne dair herhangi bir kanıt yoktu. Bu adam anlattığı hikayeyi doğrulayan aile üyeleriyle beraber yaşıyordu. Gece ikide evinde yatıyordu. Jesse'nin ise sabah dört buçukla beş buçuk arasında öldürüldüğüne inanılıyordu. Savunma ekibi Steven Rios'un o sabaha kadar kendileriyle içtiğini söyleyen memurları kürsüye çıkardı. Tanıklar o gece Steven'ın cinayet işlemek için zamanı olmadığını öne sürdüler. Libby, eski eşinin savunma ekibi adına bir kez daha ifade verdi. iki bin sekizin Aralık ayında Steven Rios bir kez daha suçlu bulundu. Ancak bu ikinci dereceden ve silahlı suçlardandı. on altı Ocak iki bin dokuzda Steven Rios bu ölümden ömür boyu hapse mahkum edildi. Ayrıca silahlı suç işlemekten yirmi üç yıl ceza aldı. iki bin kırk dokuzda şartlı tahliye imkanı olacak. Şu an cezaevinde. Olayın yaşandığı tarihte dört aylık olan oğlu onu düzenli olarak cezaevinde ziyaret ediyor. Eski eşi, oğlu ve ailesi onun haksız yere ceza aldığını düşünüyor. Steven Rios genç sevgilisini öldürecek kadar çaresiz miydi?
on yedi Haziran bin dokuz yüz seksen beşte Jackie Jones, Missouri Nixa'daki yerel bir restoranda çalışıyordu. Vardiyası bitti ve de Jackie restoranı terk etti. Yola çıktığında sisli bir geceydi. Jackie siyah bir Camaro kullanıyordu. Jackie aracıyla otoyola çıktı ve sonra gözden kayboldu. Jackie'ye ne oldu? Bir sonraki sabah Jackie'nin aracı yüz altmışıncı otoyolda terk edilmiş bir halde bulundu. Aracın sürücü kapısı açıktı. Anahtarlar hala arabadaydı. Jackie'nin çantası da arabadaydı. Ama Jackie yoktu. Kayıp olan onlarca insandan birisiydi. Jackie'nin kaybolmasının gizemini çözebilmek yirmi beş yıl alacaktı. Peki Jackie kimdi? Jacqueline Sue Jackie Jones bin dokuz yüz altmış beşte Güneybatı Missouri kırsalında dünyaya geldi. Les ve Shirley Jones'un dört kızından en küçüğüydü. Jackie, Missouri'de küçük bir kasaba olan Nixa'da ünlü bir isimdi. Kasabada düzenlenen bir festivalde Jackie en güzel yarışmacı seçilmişti. Güzel, çekici ve de mutlu bir ruhtu. Çalıştığı restorandaki insanlar da ona bayılırlardı. Bazıları Jackie'ye yazıldı. Onunla sevgili olmak için birbirleriyle yarışıyorlardı. Kaybolduğu gece Jackie, siyah Camaro'suyla yerel bir markete gitti. Buradan sigara ve de saç spreyi aldı. İlginçtir, Jackie böyle şeyler satın almazdı. Bunu nadiren yapmıştı. Jackie kayıpken Haziran seksen beşte bir gazete makalesi yayınlandı. Makale, Jackie Jones'un kayboluşunu Missouri'deki başka bir vakaya benzetiyordu. İki vaka arasında birçok benzerlik vardı. Kayıp olan diğer isim yirmi yaşındaki bir ev hanımı olan Carol Blades'tı. Carol en son yerel bir bakkaldan kurabiye alırken ve de çamaşırhanede çamaşır yıkarken görüldü. O kaybolduğunda giysileri hala kurutucudaydı. Aracı daha sonra Jackie'nin kaybolduğu otoyolda terk edilmiş bir halde bulundu. İddiaya göre şerif, Carol'ın kendi isteğiyle ayrıldığını, herhangi bir cinayet ya da kaçırılma vakası olmadığını açıkladı. Dedektifler aracın içerisinden parmak izi almayı başardı. Uzun bir zaman sonra bin dokuz yüz yetmişin son günlerinde Carol'ın cansız bedeni bir tarlada bulundu. O günden bugüne hiç kimse cinayetle suçlanmadı. Jackie'ye dönersek, ailesi ve dostları Jackie'nin canlı bulunacağını umuyorlardı. Ancak bin dokuz yüz seksen beşin yazında Jackie'nin bedeni Springfield Gölü'nde yüzerken bulundu. Üzerinde herhangi bir giysi yoktu. Jackie'nin aracında kanlı bir kot pantolon bulunmuştu. O keşif her şeyi açıklıyordu. Jackie'nin resmi ölüm sebebi başının sağ tarafından büyük bir yara almasıydı. Kot pantolonu ters yüz olmuş, iç çamaşırı aracın içerisindeydi. Bu bilgi geldiğinde onun cinsel istismara uğradığı düşünüldü. Meni'nin varlığını doğrulayan vajinal sürüntüler alındı. Nixa sakinleri bunu Jackie'ye kimin yapmış olabileceğini hayal bile edemiyorlardı. Nixa'daki lisede düzenlenen büyük bir anma töreninde Jackie anıldı. Jackie'nin sevgilisi ve de bazı dostları sorgulandı.
Jackie'nin çalıştığı restoranda ona karşı bazı hisler besleyen insanlar vardı. Ama o güne dek hiç kimse ona zarar vermeye çalışmamıştı. Özellikle Gary, Jackie'ye fazlasıyla düşkün ve de biraz ürkütücü bir adamdı. Gary, mahallenin önde gelen iş adamlarından olan Gerald Carnahan'ın oğluydu. Diğer tanıklar dedektiflere Gary'nin kendine özgü mavi bir kamyonetinin olduğunu, o gün akşam on buçukta Jackie'nin Gary'nin saç spreyini ve sigaralarını aldığını anlattılar. Gary bu andan sonra davada baş şüpheli oldu. Gary, genç bir üvey kızı olan yirmi sekiz yaşında bir adamdı. Gary, Jackie'ye fazlasıyla düşkündü ve de biraz ürkütücü bir adamdı. Gary, babasının alüminyum şirketinde görev yapıyordu. Maddi açıdan rahat bir hayatı vardı. Gary'i tanıyanlar, iş arkadaşları ve diğerleri onu her zaman istediğini elde etmenin bir yolunu bulan manipülatif bir adam olarak tanımladı. Gary bazen park yerine park etmiş bir sürücüye ya da bunun gibi ufak şeylere kızardı. Pek sevilmezdi. Ama ailesinin serveti ve de toplumdaki önemi sebebiyle iyi korunuyordu. Dedektifler, Jackie Jones'un öldürülmesinde Gary'nin hiçbir alakası olmadığını düşünüyorlardı. Gary sorguya alındığında Jackie'nin kaybolduğu gece o markette olmadığı konusunda ısrar etti. Aslında üvey kızı Sarah'yla evde olduğunu söylüyordu. Gary'nin eşi ise bir iş gezisindeydi. Yani şehir dışındaydı. Üvey kızı Sarah, Gary'nin mazeretini doğruladı. O gün babasıyla evde olduğunu anlattı. Baba kız o gün yiyecek bir şeyler almak için dışarıya çıkmışlardı. Sonra hemen eve geri döndüler. Gary eğer evden gitmiş olsaydı Sarah bunu fark edecekti. Gary yalan makinesi testine girmeyi kabul etti. Ancak planlanan günde gelmedi. Birden fazla tanık Gary'nin o gün o markette olduğunu anlattılar. Sarah ve Gary'nin aksini söylüyorlardı. Bu tanıklar ayrı ayrı öne çıktılar. Farklı olan bir kamyonu ayrıntılarıyla anlattılar. Başka bir tanık daha vardı. Gary'nin öz kardeşi. O da suçun işlendiği gün Gary'nin aracıyla yüz altmışıncı otoyolda park halinde olduğunu anlattı. Bu oldukça şüpheliydi. Ancak Gary Carnahan'ı Jackie'nin cinayetinden tutuklamak için yeterli kanıtlar yoktu. bin dokuz yüz seksen altıda bir Ocak ayında Gary Los Angeles'a giderken delilleri tahrif etmekle suçlandı ve tutuklandı. Kanıtları tahrif etme suçlaması kendi kardeşi de dahil olmak üzere birçok tanığın anlattıklarını doğruluyordu. Sarah bir kez daha aynı ifadeyi verdi. Buna rağmen yargıç yasa kapsamında delilleri tahrif etme suçlamasını doğrulamak için yeterli delil bulunmadığını düşündü ve de davayı reddetti. Gary'nin üvey kızı Sarah ise yalancı şahitlik suçlamalarıyla karşı karşıya kaldı. Ancak o da herhangi bir suçtan yargılanamadı. Tüm çabalara karşın Gary'i Jackie'nin cinayetiyle suçlamak için yeterli kanıtlar yoktu. Zamanla davaya olan ilgi azaldı, başka bir şüpheli olmadığından Jackie'nin ailesi zorlu günler yaşadı.
bin dokuz yüz seksen yedide Debbie Sue Lewis'in aracı terk edilmiş bir halde bulundu. Burası Jackie'nin aracının bulunduğu yere çok yakın bir yerdeydi. Aynı Jackie'nin aracı gibi Sue'nun aracı da kapısı açık, içindeki eşyalar oradayken bulundu. otuz bir yaşındaki hemşire Gary'e karşı hisleri olan eski bir aşıktı. Sue'nun kaybolduğu gece onunla aynı barda görülmüştü. Sue'nun kalıntıları aylar sonra bulundu. Ancak hiçbir kanıt Gary'i bu cinayette kesin olarak ilişkilendirmedi. bin dokuz yüz seksen dokuzda bir kayıp vakası daha ortaya çıktı. yirmi dört yaşındaki Ann Workman, Güneybatı Missouri'de küçük bir kasaba olan Dogwood'daki bir mezarlıkta çimleri biçerken kayboldu. Cansız bedeni bir hafta sonra bulundu. Otopsi sonucunda ölüm nedeni cinayete dayalı şiddetti. Ancak hiçbir cinsel saldırı belirtisi bulunamadı. Onun davası da çözümsüz kaldı. bin dokuz yüz doksan ikide bir Haziran ayında Springfield, Missouri'de üç kadın bir anda ortadan kayboldu. Arabaları içinde anahtarlar ve cüzdanlarla beraber garaj yolunda bulundu. Gary'i bu olaylara bağlayan bazı kanıtlar vardı. Ancak kanıtlar bulunamadığından Gary asla suçlanmadı. Aylar sonra Gary pek çok sorun yaşıyordu. Gary'nin birkaç antidepresanı kötüye kullandığını, her gün sarhoş olduğunu anlattı ve de bir koruma emri istedi. Gary evin etrafında sendeleyerek dolaşırken bir tabancayla etrafa ateş ediyordu. Eşine kızgın demirle saldırdı. Bir arabayla ayağının üzerinden geçti. Onu hemen öldürmeyeceğini, biraz süründürüp acı çekmesini bekleyecekti. Ona aynen böyle dedi. Hatta bir ara ona cinsel yolla bulaşan bir hastalık bulaştıracağını söyledi. bin dokuz yüz doksan üçte bir Mart ayında Jerry bir dostuyla beraber arabayla seyir halindeydi. Gary o anlarda bir kadın gördü. Dostundan arabayı durdurmasını istedi. Ardından kızı kovaladı, onu bir hendeğe çekti. Genç kadın Gary'nin elinden kurtuldu, sonra da doğruca polis merkezine gitti. Kadın Gary'i teşhis etti. Gary insan kaçırmaya teşebbüsle suçlandı. Polisler eve geldiğinde onlara saldırdı. Polislere bir pompalı tüfek doğrulttu. Gary'nin suçlamalarına polis memurlarına saldırı da eklendi. doksan üçün Eylül ayında Gary bir mülke girdi, soygun yaptı ve de ardından mülkü ateşe verdi. Adli deliller ve tanık ifadeleri Gary'i doğruluyordu. Gary suçunu kabul etti. Hırsızlık ve kundakçılıkla suçlandı. Bu suçtan iki yıl ceza aldı. doksan yedide serbest kaldı. Jackie'nin davası unutulmadı. Annesi seksen sekizde öldü ama babası yıllarca adalet için mücadele verdi. iki bin altı yılında bu tip vakalarda çalışan bir dedektif, meni içeren vajinal bir sürüntünün toplandığını öğrendi. Kanıtları güvence altına aldı ve D N A testi için onları merkeze gönderdi. Laboratuvarda bir profil geliştirildi.
Uzmanlar D N A'yı çok sayıda veri tabanında araştırdı. Ancak herhangi bir eşleşme olmadı. Gary'nin örneğini karşılaştırabilecekleri hiçbir D N A kaydı yoktu. Bu andan sonra polisler arama emri almak için mücadele verdi. Kaçırma teşebbüsü geçmişi göz önüne alındığında tutukluluğu sırasında D N A'sının toplanmaması ve de dosyalanmaması rahatsız ediciydi. iki bin yedide Gary'den D N A örneği alındı. Gary bu anlarda rahatsızdı. Hatta bir ara ağlamaklı oldu. D N A'sı olay mahallindeki D N A ile eşleşti. Bu andan sonra Gary için tutuklama emri çıkarıldı. iki bin yedinin yazında tutuklandı. Tam yirmi iki yıl sonra Jackie Jones'a tecavüz etmek ve de onu öldürmekle suçlandı. iki bin sekizde Gary için idam isteniyordu. Aleyhinde birçok kanıt vardı. Onu Jackie ile aynı markette görenler, Jackie'nin aracının yakınlarında aracını görenler ve de D N A kanıtları. Ayrıca üvey kızı Sarah çok daha sonra o gece hakkındaki ifadelerini değiştirdi. Sonunda Gary birçok davada suçlu bulundu. Şartlı tahliye imkanı olmaksızın ömür boyu hapse mahkum edildi. Sayısız itiraza karşın Gerald hala duvarların arkasında kalmaya devam ediyor. Hakkında sayısız dava var. Gary yıllarca duvarların arkasında hayatını devam ettirdi. iki bin on üçte cezaevinde kaldığı esnada hayatını kaybetti.